dört yüz, orta segmentte yeni bir soluk. Orta segmentteki iddiasını sürdürüyor ve yeni modeli dört yüz ile dikkatleri üzerine çekiyor. İşte bu yeni cihazın öne çıkan özellikleri. Ekran, altı nokta yedi inç büyüklüğünde, bir nokta beş derece çözünürlüğünde ve yüz yirmi hertz yenileme hızına sahip ekran, kullanıcılara akıcı ve canlı bir görsel deneyim sunuyor. İşlemci, MediaTek Dimensity yedi bin yirmi beş işlemci, günlük kullanım ve oyunlar için yeterli performansı sağlıyor. Kamera, yüz sekiz megapiksel ana kamera, yüksek çözünürlüklü fotoğraflar çekme imkanı sunarken, diğer sensörler de farklı çekim modları için destek sağlıyor. Batarya, beş bin iki yüz otuz kapasiteli batarya, uzun süreli kullanım imkanı sunarken, otuz beş watt hızlı şarj desteği ile kısa sürede şarj edilebiliyor. Yazılım, on beş tabanlı MagicOS dokuz nokta sıfır işletim sistemi, kullanıcılara akıcı ve kişiselleştirilebilir bir deneyim sunuyor. dört yüz, orta segmentte güçlü özellikleriyle dikkat çeken bir seçenek olarak öne çıkıyor.